Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı'yla Türkmen Kardeşlik Ocağı İşbirliği içerisinde Türkmen bir iş adamı tarafından gönderilen yardım kolileri dağıtıldı. Geliri düşük Türkmen ailelerine dağıtılan yardımlar Türkmen iş adamlarının desteğiyle yapıldı. Özellikle de ülkenin yaşadığı ekonomik dengesizlik nedeniyle yaşanan fiyat artışlarında geliri düşük ailelere bu gibi yardımların yapılmasının önemine değinildi. Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı Sezgin Beyatlı yardımları ihtiyaç ailelerine ulaştırdıklarını söyledi.
Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı olarak mübarek Ramazan ayı münasebetiyle Kifir'de Türkmen halkına, bütün halka gıda paketi dağıtımı yaptık. Tabii ki burada emeği geçen e, Bağdat'tan iş adamı Muhammed Mazlum Mahmud Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Irak Türkmen Cephesi olarak, Kifri halkı olarak, e, Türkmen Kardeşlik Ocağı ile beraber Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı olarak Kifir'de bizim Türkmenlere, bütün milletimize bu dağıtımı yaptık.